Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Arkadaşlar bu videoda Bitcoin'i değerlendireceğiz. Ve arkadaşlar 5 tane altcoin yapacağım. Çünkü videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Bunlar hangileridir? Ethereum, BNB, Cardano, Neo ve XRP. Bunlara bakacağız. İlk önce Bitcoin'i değerlendirelim. Sonra diğerlerine geçeriz arkadaşlar. Biliyorsunuz dün yükselen bir trend çizgisi gösterdim size. Yeşil çizgi. Oranın altına kırarsa bir düşüş gelebilir diye anlattık. Ve arkadaşlar düşüş geldi, ardından bir yükseliş geldi tekrardan. Ve gelen yükseliş şimdiye kadar bir retest olarak görünüyor. Bakın dipleri birleştiriyoruz. Yani tam oraya iğnesini attı. Orada bir duraksama görüyoruz arkadaşlar. Şöyle saatlik grafikte daha güzel belli olur. Bakın şu an milimetrik bir şekilde çalışıyor direncimiz. Yani yükselişin devamı için bizim bu direncin üzerine atmamız gerekiyor arkadaşlar. Neresi orası? <clears throat> Her 4 saate bir vereyim seviyeleri. Bu arada bu çizgi eğimlidir gördüğünüz gibi. Nasıl diyeyim, her 4 saat bir tık daha yükseliyor, bir tık daha yükseliyor. Yani saat 11'de örnek vereyim. Nerede bu? 38.125 seviyesinde. Saat 3'te 38.340. Şöyle uzatalım. Yani bugün diğer ekranlarda olamayacağım. O yüzden seviyeleri tek tek vereyim. Akşam 7'ye doğru 38.450 seviyesinde. Ve arkadaşlar gece kapanışına bakalım. 38.700 diyelim arkadaşlar. Gece kapanışında da o seviyeye ulaşıyor. Diyelim gün içi kırılım oldu. O zaman sarı çizgi hedefimiz olur arkadaşlar. O da 38.950 seviyelerinde. Yani yükselişlerde takip edeceğimiz seviye bunlar. Bu sarı çizgi kırıldı diyelim. Şöyle 39.150 üzerinde 4 saat kapattı. O zaman benim tahminim 40.700'e doğru gider diye düşünüyorum. O zaman şu grafik devreye girer. Şöyle arkadaşlar günlük kapanış bazlı bakıyorduk. Ocak ayında yapılan tepe. Orayı kırmamızla en son düştük. Retest yaptık, kıramadık. İğnemizi bir daha oraya attık. Yani bu dirence doğru gider. Bu sefer de atıyorum şöyle bir formasyonu takip ederiz. Yükselen üçgen formasyonu arkadaşlar. Genelde yukarı kırar bu. Şu derinlik kadar bir yükseliş gelir. Onun hedefi de daha önce vermiştik. 50.000 dolar seviyelerini kabaca bu yeşil çizgi arkadaşlar.
O zaman oraları takip edeceğiz. Önce bu beyaz kırılması lazım ama 50.000 dolar hedefi için örnek vereyim. Bir de her zaman yukarı kırar diye bir şey yok. Aşağıda kırma ihtimali var tabii ki. İşte simetrik üçgenimiz var burada 4 saatlikte. Şimdilik bu aktif arkadaşlar. Atıyorum 40.700'den dönerse o zaman bu yükselen üçgeni takip edeceğiz. Şimdilik simetrik üçgen aktif durumda. Onun hedefi de hemen hemen aynı. Yukarı kırarsa o da 50.000 dolarları işaret ediyor. Aşağı kırarsa da arkadaşlar ne diyorduk daha önce? 23.938 dolar. Yanlış hatırlamıyorsam bir daha çizelim de yanlış bilgi vermeyelim. Şu şekilde çizmiştik. Diyelim kırılım burada geldi. Evet arkadaşlar 3 aşağı 5 yukarı 23.900 24.000 dolar hedefi olur. Bu formasyon aşağı kırarsa. Yani ne olacağı belli değil. İki arada bir derede gidip geliyor. Hareketler daralmaya başladı arkadaşlar. Çünkü üçgenimiz de daralıyor. Bollinger bantlarımız daralıyor. Yani bana göre en önemli destek şu an 35.400 seviyesinde arkadaşlar. Oranın altında 4 saatlik kapanışlar tehlikeli olur. Bu kapanışlar gelmedikçe bu arada gidip gelir. Yukarı kırarsa da yani çizgiler kırılırsa da diğer çizgiyi takip edeceğiz. Örnek vereyim. Yani biraz zaman alıyor tabii her şeyin oluşması. Bir anda olup bitmiyor. Biraz daha sabretmemiz lazım diye düşünüyorum. Şimdi Bollinger bandına bakalım. Dünkü düşüş <clears throat> tam tamına Bollinger alt bandından milimetrik dönmüş arkadaşlar. Bakın milimetrik bir şekilde. Bollinger bantlarını takip eden olduysa aranızda güzel bir al fırsatı yakalamıştır burada. Yani şöyle diyeyim, MA20 kırıldı. Alt band test edildi. Şimdi de MA20'ye gitmiş. Bollinger orta bandı gördüğünüz gibi. Orayı da kırması gerekiyor. Zaten arkadaşlar bu yükselen çizgimiz var ya, seviyeleri tek tek verdim. Yani orası sürekli direnç olacaktır. Kıramadıkça da bu MA20'yi de kırmaz diye düşünüyorum. Yani o seviyeleri takip edin. Kırılım olduğunda da sarı çizgimiz Bollinger üst bandımız da hemen hemen aynı seviyede 4 saatlikte. Şimdi günlük grafiğe gidelim. Günlük grafikte <clears throat> pardon, bir daralma var arkadaşlar. Gitgide daralan bir Bollinger bandı var. Bant ne kadar geniş olursa hareketler o kadar sert gelir. Yani hareketlerin biraz zayıflamasının sebebi bu bandın daralmasıdır. Bakalım nereye kadar daralacak? Daralan bantlar genelde patlamayla sonuçlanıyor arkadaşlar. Yani aşağı kırarsa sert düşüş, yukarı kırarsa sert yükseliş gibisinden. Şimdilik ne görüyoruz? Bollinger orta bandını kıramadığını da görüyoruz arkadaşlar.
Bakın kırması için en azından, yani bir de alçalan tepeler yapıyoruz. Yükselen tepe yapmamız lazım. Şöyle 39.300 dün de dediydik galiba. 39.300 üzerinde günlük kapanışta gerekiyor. Yükselen tepe yapmamız için. Bazen teyitsiz gidiyor arkadaşlar. Öyle bir durumda da 40.700 seviyelerini takip edeceksiniz. Yani Bitcoin'de durumlar bu şekilde. Fazla uzatmayayım. Şimdi Ethereum'e gelelim. Evet, Ethereum'de bu çizgileri takip ediyorum. Bir tane düşen trendimiz var. Beyaz çizgi ora kırılmış arkadaşlar. Retestini de yapmış. Daha sonra da bu yukarıdaki sarı yeşil çizgiye doğru yükselmiş, kıramamış, tekrar düşmüş. O arada da bu sarı çizgiden dönmüş. Yani kapanış bazlı, bu 4 saatlik grafiktir. Kapanış bazlı dipleri birleştirince böyle bir trend ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani ne anlamamız gerekiyor? Yükselişlerde 2865 önemli bir direnç olacaktır. Yani tam çizginin bulunduğu yer. Kapanışı da üzerinde yapması gerekiyor. Şöyle 2870 diyelim. Üzerinde 4 saatlik kapanışlar yapmamız gerekiyor. O zaman yükseliş ne devam eder diye düşünüyorum. İlk etapta şuralar hedef olabilir. Şu şekilde 32.200 seviyeleri hedef olabilir. Eğer bu yeşil çizgi kırılırsa arkadaşlar. Diğer senaryoda da, düşüş senaryosunda da kırılmaması gereken seviye bana göre hem buradaki dip hem de çizgi paralel gidiyor zaten. Oraya da bir çizik atalım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Yani 26.000 dolar kırılmaması gerekiyor. Onun rengini de değiştirelim. Şöyle turuncu olsun. Yani 26.000 kırılmadıkça düşüş beklenmez. 26.000 diyorum ya, uyanamadım da. 2600 dolar kırılmadıkça düşüş beklenmez. Bu olmadıkça hedefinde yeşil çizgi var. Bulunduğu seviye <clears throat> 2900 seviyeler, 2860 o bölgeler. Yani biraz ufak ufak küsuratlar var tabii ki. Yani tam kırılım içinse şöyle 29.000 üzerinde 4 saat kapanış gelecek. O zaman 32.000 dolarları hedefleyebiliriz. Atıyorum bu destek kırılırsa da ne yapabilir? Şöyle bir şey olabilir. O zaman ilk etapta bir çizgi daha çizelim. Şöyle bir düşen trendimiz daha oluşmuş mesela. Yani en son burada bir tepe yapmış ya. Şu iki tepeyi birleştiriyoruz. Oralara bir düşüş gelebilir. Eğer destek kırılırsa bulunduğu seviyede 24.000 24 diyorum, Bitcoin'la karıştırıyorum. 2450 arkadaşlar. Oralarda destek olur. Eğer turuncu çizgimiz kırılırsa 2450 bölgelerini takip edeceğiz öyle bir durumda. Ethereum'de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi BNB'ye gelelim. BNB'de de takip ettiğim çizgiler bunlar. Bir düşen trend var, yeşil renk. Turuncu yükselen trend, kırmızı yükselen trend. Ve şunun rengini ne yapalım? Biz mavi yapalım arkadaşlar. Çok karışık olmasın. Mavi de kırılan bölge arkadaşlar. Yani destek olarak çalışmış, kırıldıktan sonra sert düşüş. Şimdi bu seviyeleri takip edeceğiz biz. Yükselişlerde ilk etapta bakın her 4 saat yükseliyor bu çizgi. Aynı Bitcoin gibi düşünün. 435 dolar. Oralar ilk hedeftir yükselişlerde. İlk hedef dedim yani ora bir dirençtir. İlk direnç olarak gördüğüm yer oradır. Şöyle 3'e doğru 447 dolarlarda oluyor. Şu 7'ye doğru da 450 dolar. Gece kapanışında da 465 dolarlarda oluyor bu çizgi. Yani bunları niye anlatıyorum? İşte ilerleyen saatlerde yükseliş geldi mi direncin bulunduğu yeri bilin diye. Eğimli bir çizgidir. Yani şöyle de gidebilir arkadaşlar. Şöyle şu şekilde de yükselebilir yani. Sıkıntı olmaz. Bakın bu şekilde de bir hareket gelebilir. Hani illa pump dump şeklinde değil. Direkt böyle dalgalarla da gidebilir yani. Ama bu destek kırılmayacak. Neresi orası? 374 dolar. Oranın altında 4 saatlik kapanışlar tehlikeli olur. O zaman da bu yeşil çizgiye düşme riski oluşur. O da 330 dolarlarda arkadaşlar. Yani potansiyel hedef nedir bunda? Eğer böyle sarı üzerinde kademe kademe yükselişler devam ederse mavi çizgi 500 dolarlarda duruyor arkadaşlar. 500 dolardan önce de her saate verdim size dirence. Bu seviyeleri takip edeceksiniz BNB'de. Yani büyük resimden bakınca da hala yani net bir şey yok. Yükselen trend teyidi yok. Günlük grafiğe bir bakalım bir. Yani günlükte yükselen tepeler yapmış. Bu olumludur arkadaşlar. Bu olumludur. Normalde 500 dolarlara gitmesini bekleriz. Tabi Bitcoin etkiliyor arkadaşlar. Orada ters bir hareket geldi mi altcoin'leri de düşürüyor bildiğiniz gibi. Ama yani nasıl diyeyim size? Daha çok yolumuz var arkadaşlar. BNB yine fena durmuyor. Bazı altcoin'ler çok kötü duruyor arkadaşlar. BNB güzel duruyor yalnız. BNB güçlü duran coin'lerden sevdiğim bir coin'dur. Yani bir de şöyle bir trend çizebiliriz BNB'de. Şöyle bir şey. Yani o da hemen hemen sarı çizgiye geliyor. Dur bakalım 4 saatlikten bakalım. Evet arkadaşlar, o da sarı çizgiye geliyor. Biraz karışık oldu grafik. Yani kolay değil arkadaşlar. Hesap kitap işi zordur yani.
<clears throat> Yani mavinin kırılımı ilk sinyal olabilir arkadaşlar. 374'ten önce bu mavi 390 dolarda. Yani 390 dolar altında 4 saat kapanışlarda bir uyarı sinyalidir. 374 altında 4 saat kapattı mı bildiğin tehlike sinyalidir arkadaşlar. Şimdi adaya gelelim. Adada takip ettiğim çizgiler bunlardır. Şu şekilde. Şu an yükselen sarı çizgi üzerinde tutunuyor. Yani trend şeklinde gidiyor arkadaşlar. Yukarıda da yeşil çizgimiz var. 1.94 seviyesinde. 1.93,5 94 yapalım biz onu arkadaşlar. Yukarı yönlü giderse 1.94 önemli direnç. Orayı kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Üzerinde 4 saat kapanışlar yapmamız gerekiyor. Bu olursa güzel hareket gelebilir. Hani yukarı yönlü güzel bir hareket gelebilir tabii ki. Ama sarı çizgi kırılırsa da tehlikelidir. Yani neresi orası? 1.67. Oranın altına 4 saat kapanış gelmemesi gerekiyor. Bunu görürsek yani şöyle bir düşen trend var. Retestini de yapmış. Bir tane daha çizelim düşen trend. Şuradan. Bunun retesti yapılmamış misal. İşte sarıyı kırdı diyelim. Şöyle çizelim, onun rengini de turuncu yapalım. Turuncu çizgiye düşme riski oluşur. Bunu anlamanın bir yolu var tabii ki. Yani şu bölge kırılacak. Diyelim yükselen sarı çizgi kırıldı. Kırmızı yapalım şunu ya. Evet. Yükselen sarı kırıldı. Kırmızı hedefimiz olur. 1.62. Örnek vereyim. 1.62'nin kırılmasıyla da atıyorum bu turuncu çizgiye retest düşüşü gelebilir öyle bir durumda. O esnada da bu yükselen sarı çizgi yükselişine devam ediyor gördüğünüz gibi eğiminden dolayı. Yani şuna benzer hareketler de olabilir. Diyelim kırdı, retest, düşüş. Yani dünyanın sonu mu geldi? Değil arkadaşlar. Sonra ilerleyen zamanlarda tekrar böyle sarı çizgiye gidip kademe kademe yükselebilir. Ama arkadaşlar tabii yükseliş trendi gelecekse eğer. Günlük grafiğe bakıyoruz. Burada bir yükselen tepe var. Güzel. Fena durmuyor arkadaşlar. Bana göre işte 1.94 üzerinde de günlük kapanış yapması gerekiyor. O zaman daha olumlu bir grafik görürüm karşımda. Adada durum bu. Gelelim Neo'ya. Neo düşen trendini kırmış. Gördüğünüz gibi yükselmiş. Daha retest gelmemiş arkadaşlar. Daha retest gelmemiş. Beyaz çizgiye illa gelir mi? Her zaman gelmesine gerek yok. Ama şu sarı çizgi yani 54.49 oranın altına 4 saatlik kapanışlar gelirse o zaman şöyle bir senaryodan bahsedebiliriz. Diyelim düştü böyle. Kırdı, retest. Ondan sonra böyle beyaz çizgiye düşme riski oluşur o zaman. Yani kırdı, düşen trendi retest etmiş olur. Daha sonra da Şöyle diyelim vardı oraya. Kademe kademe tekrar yükselip maviye giderse yükselen tepesini de yapmış olur. Misal. De öyle bir düşüş geldi mi yeni bir düşen trend çizilir. Oranın kırılımı takip edilir. Ona göre pozisyonlar alınır. Şimdilik 54.49 altında 4 saat kapatmadıkça ekstra bir düşüş beklenmez. Dirence geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Yükselen trend kırmış. Şu an retest yapıyor. Gördüğünüz gibi tam orada duruyor arkadaşlar. Saat saat vereyim size. Yani saat saat dediğim her 4 saate bir vereyim. Mesela 15.00'da bulunduğu seviye 59.60. Akşam 7'de 60.40. Gece kapanışında da 61.050. O bölgelerde oluyor arkadaşlar. Yani o saatlerde baktın üzerinde 4 saatlik kapanışlar geliyor. Bil ki kırılmıştır o zaman bu çizgi. İlk hedefi nere olur? Yani şöyle bir hedef belirleyebilirsiniz o zaman. Şuradaki tepe 61.38. Oralar ilk hedef olur. Daha sonra da şöyle 63.60'lar diğer hedef olur arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Gelelim XRP'ye. Yani bak az altcoin yapıyorum ama daha detaylı değiniyorum. Böyle daha iyi oldu bence. Neyse. XRP'deki çizgilerim bu şekilde. Şimdilik mavi çizgi üzerinde trend olarak devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Bir de sarı çizgimiz var. Son dip. Orada önemli. Misal arkadaşlar destek kırıldı. Şöyle. Dünyanın sonu mu geldi? Henüz gelmedi. Böyle sarıda tutunup tekrar bu şekilde de yoluna devam edebilir, örnek vereyim. Yani sarı önemli. 0.93-43 seviyesinde. Yani oran altında 4 saat kapanışlar gelirse o zaman düşüş bekleyebiliriz. İlk etapta uyarı sinyali de bana göre 96-60 altında 4 saatlik kapanış. Bu gelirse ilk uyarı sinyalidir. Sonra 93-40 altında da 4 saat kapattı mı tehlike sinyalidir o da arkadaşlar. Neyse şimdilik destek üzerinde gidiyor. Yeşil çizgimiz var arkadaşlar. Şöyle biraz indireyim onu ben. Şu şekilde. Yani güzel çalışmış. Yani şöyle de olabilir aslında. Şuradaki dibi de baz alalım. Şu şekilde. Yani 1.06 üzerinde 4 saatlik kapanışlar gelmesi gerekiyor. Bu olursa diğer hedefi 1.22. Turuncu çizgi şuradaki iğneler. Buradaki tepe. Yani yatay bir çizgidir. 1.22 hedefi olur. 1.93.40 kırılırsa nerelere gidebilir? Yani şöyle bir düşen trend oluşmuş burada. Şu şekilde. Yani hedefinde turuncu çizgi olur öyle bir durumda. Orası da 0.84 seviyesinde. Bunu da beyaz yapalım. Şu şekilde arkadaşlar.
Yani uzun lafın kısası şu an altcoin'ler destekte tutunuyor. Kimileri dirence dayanmış. Yani hepsi aynı gitmiyor arkadaşlar. Altcoin'ler kafasına göre hareket ediyor diyebilirim size. Bitcoin düşünce etkileniyorlar. Bu da gerçek. Son olarak Bitcoin'e bir daha bakalım. Nereydi? Bybit'ten baktıydık. Bitcoin hala direnci kıramamış gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar şimdi Bitcoin'de bir %10'luk düşüş geldi mi böyle? Altcoin'lerde çok sert düşüyor yani biliyorsunuz. Bazıları dirence gelmiş, bazıları destekte tutunuyor. Yani bir düşüş geldi mi kimileri dirençten dönecek, kimileri de desteğe kıracak, tehlikeli yere gidecek. Yani yine Bitcoin birazcık karar veriyor. Yani yatay gitse Bitcoin o da iyi. Çünkü altcoin'ler biraz bağımsız gitmeye çalıştığını görüyorum ben. Bitcoin böyle sert düşmedikçe arkadaşlar rahatız. Ama Bitcoin düşerse sıkıntı. Bitcoin dirence gelmiş mi? Gelmiş. Yani kırılmayan dirençte bir düşüş beklersin normalde değil mi? Kırılıp kırılmayacağını bilmiyoruz. Direnç kırıldı mı bilin ki altcoin'ler de birlikte gidecek. Baktın satış geliyor. Direnci kıramadı Bitcoin. Altcoin'leri de bir izleyin o ara. Eş zamanla düşüyorlarsa tehlikelidir yani arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.